Herkese bugün merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir müteahhitin ya da başka birinin yaptığı bir inşaatı ya da yapıyı, bir villayı tanıtıma yapmak için gelmedik. Biz bugün kendi inşaatımız, kendimizin yaptığımız villalarımızın tanıtımını yapmak için geldik. Bundan bir üç hafta önceki güne gidersek o zaman da biz bir kendi villalarımızın, bu villalarımızın bir çekimini yapmıştık. Orada fiyatlarımızı belirtmiştik. Nasıl yaptığımızı hepsini A'dan Z'ye hepsini belirtmiştik. Ama bugün farklı bir durum olduğundan dolayı villalarımızın çekimini tekrardan yapmak istedik ve bugün geldik çekimi için. Önceki videomuzda satış fiyatlarımızı belirtmiştik. dört yüz elli bin Euro'dan başlayan fiyatlarla demiştik ama Euro'nun artış sebebiyetinden dolayı biz bunu Euro'dan çevirip Türk parasına çevirdik ve kurun yükselmesini engellemek amacıyla villalarımızın şu anki satış fiyatı on dört milyon beş yüz bin T L ile ve pazarlıklı bir şekilde satışa sunduk. Bunlar fiyatlarımız tabii yukarıya doğru çıkıyor. Şu an satış fiyatımız on dört milyon beş yüz bin T L ile satışta. altı adet villamız mevcut. Bunlardan birini biz satışa sunduğumuz gibi hemen sol tarafımızdaki kapı komşunuz olacak kişiye biz sattık. Ahmet abi, Fransa'dan Ahmet abimize hayırlı günlerde otursun. O kendi bahçe içerisinde farklı şeyler de ekledi. O kendi düşüncesi de, bu da sizin için farklı olabilir. O şu an bu bulunan boş bölüme, yani veranda alanına üstü kapatılmış bir kamelya yaptı. Etrafını da otomatik panjur sistemleriyle kapatmıştı. Onun kendi düşüncesi de farklı bir düşüncesi de o sizin kendi villanızın ve bahçenin içerisinde kendinize göre değerlendirebileceğiniz kendi alanınız olacaktır sizler için. Biz burada toplam altı adet villa inşa ettik. Bunlardan birini sattık. beş adet villamız şu an satışta. Bunlardan yararlanmak için tek yapmanız gereken üstte bıraktığımız iletişim numarasından ya da açıklamada bırakabiliriz. Bunlardan iletişime geçip bu numaralardan gelip yerinde görürseniz sağındaki solundaki bölgesinde analiz ederseniz bu villalardan birini sizlere vermeyi düşünürüz biz de. ALTINKUM mahallesinde bulunuyor. Denize, ALTINKUM denizine, plajına bir nokta beş kilometrelik mesafede bulunuyor. Yani bir buçuk kilometrelik mesafede, en yakın koya ise bir nokta iki yüz metrelik mesafede bulunuyor. Hemen yol üzerinde yüz elli iki yüz metrelik yol üzerinde şok marketimiz bulunuyor. İhtiyacınızı karşılayabileceksiniz. İlerlediğinizde çarşı merkezine hemen yedi yüz metrelik mesafede devlet hastanesine, hemen ileriye devam ettiğimizde Yeşilkent'teki halk plajına, Didim'in popüler bir mahallesi Yeşilkent'e gidebileceksiniz. Dolmuş güzergahları yanı başından geçiyor. Lokasyon olarak muhteşem bir lokasyon seçtik ve inşaatımızı bitirdik. Şimdi bunlardan yararlanma vaktidir sizler için. Duvarlarımızı taş duvarlar olarak inşa ettik. Maliyeti biraz yüksektir ama biz maliyetten kaçınmadık. Duvarlarımızı güzel bir şekilde inşa ettik. Şu an bahçe içerisinden küçük bir duvar olarak gözüküyor ama dışarıdan baktığınızda bunun bir katı kadar da aşağıda radye temel sistemiyle inşa ettiğimiz villalarımız tamamen deprem yönetmenliğine uygun yapılmıştır. Yapı denetimden yüzde yüz geçmiştir. Tüm evraklarımız alınmıştır. İskanı hazır bir şekilde, hiçbir resmi evrak eksikliği mevcut değil villalarımızda. Gönül rahatlığıyla gelip villalarınızı alabilirsiniz. Üzerinde herhangi bir sıkıntı yaşayabileceğiniz villalarda değil. Hemen böyle bir bahçe alanımıza bir göz atalım. Ondan sonra havuz başımıza geliriz. Oradan içeri geçeriz.
Gelelim burada. Hemen ilk bölümümüze geldiğimizde basamaktan indik. Şuradan geldik. Yaya ve otopark giriş bölümümüz aynı bölümlerden oluşuyor. Kapımızı, yaya giriş kapımız ve otopark kapısı bölümümüzü açtık ve içeri getirdiğiniz aracınızı kendi mülkiyetinizin içerisine park ettiniz. Tüm villalarımız kendi özel yüzme havuzu, bağımsız araç otopark alanları mevcut. üç cephesi yol olduğu için hepsi tamamen birbirinden bağımsız, müstakil tadında villalara sahip olma imkanını sizler için sunuyoruz. Buradaki aracınızı getirip park ettiniz. üç adet basamağımızı açtıktan sonra hemen giriş bölümümüz burada bulunuyor. Buradaki çelik kapı bölümünden bulunuyor. Buradan kendi villanıza giriş yapacaksınız. Burada ise bir botanik bahçe tarzına ağaçlandırma ve çiçeklendirme yaptık. Burada da küçük bir depo alanımız bulunuyor. Burayı genellikle şöyle düşünüyoruz. Farklı bir şekilde kullanmadığınız eşyaları değerlendirmek amacıyla depolayabilirsiniz. Ama onun gerçek şeyi kömürlük olarak geçer. Yani odunluk olarak. Ama biz gelelim buradan bir basamaktan geçtiğimizde bizim bahçe peyzaj düzenlememiz, yeşillendirme, çimler ve ağaçlandırmayla, çam ağaçlarıyla yaptık. Onun dışında geri kalan tüm alanı biz seramik alanı, pardon fayans alanı olarak değerlendirdik. Havuz başında hem <clears throat> şezlong indirebileceğiniz hem de bahçe masası indirip ailenizle vakit geçirebileceğiniz bölümler bıraktık sizler için bahçe alanında. Ama dilerseniz burayı da üstü kapatılmış bir kamelya alanına çevirip ailenizle zaman geçirebilirsiniz. Buraya halbuki bir tane de barbekü kendinize koyabilirsiniz. Ahmet abimiz koymuştu tabii ki kendine ekstradan. Şimdi gelelim öndeki havuz alanımızı da bir görelim isterseniz. altmışa yüz yirmi seramikler kullanılmış havuz içerisinde. Havuz içerisindeki seramiklerimizi biraz dalgalı olarak kullandık. Suyu doldurduğunuzda havuzun sürekli dalgalı bir şekilde güzel bir görüntüsü mevcut olacaktır sizler için. Ekstradan da bir güneş kırıcısı ekledik dış cephesine. Görüntü olarak daha iyi. Sıva mineral olarak sıva mineral kullandık. Alt kattaki arka bölümlerine biz seramik kullandık. Yıpranma durumunu engellemek için. Onun dışında antrasit grisi ve beyaz renkle de dış cephe boyamamızı gerçekleştirdik. Biz öndeki salon alanından bir görelim. Sürgü kapı bölümünden, havuz alanından geldik bu alanımıza. Hemen arkadaşım geçsin çelik kapı bölümüne, oradan girişimizi yapmış gibi görünelim. Oradan direkt biz hemen çelik kapıdan içeri girdiğimizde bizi bir kullanışlı üç kapaktan oluşan vestiyer alanı tasarladık. Buraya geniş kullanışlı bir vestiyerleriniz olacaktır burada. Rahatlıkla kullanabileceğiniz. Onun dışında hemen sol tarafımızda siz de şu an ALTINKUM Mahallesi'nde, Efeler Mahallesi'nde kıyaslayabiliriz. otuz kırk milyonluk satışta olan villaların mutfaklarından daha büyük mutfağa sahip bu mutfağımız. Ada tezgahımızdan tutalım. Mutfak içerisindeki diğer geniş alanlarına kadar mutfağınız gayet büyük ve hanımefendilerin beğenip rahatlıkla kullanabileceği bir mutfak alanına sahip olabilecekler. Buzdolabı alanımız, mikrodalgamız, fırınımız, bulaşık makinesi, set üstü ocak ve damlaz bölümünüz hazır. Bir de tezgah üzerinde de bir pencere bıraktık. Otomatik pencere ona da taktık aynı şekilde. Buradaki ada mutfağını da ister yemek masası olarak değerlendirebilirsiniz. İsterseniz tezgah olarak da ya da kullanabilirsiniz hanımefendiler tercih. Burası sizin yemek masası bölümünüz olarak kalabilecek bölümünüz. Buradan sol tarafta sürgülü kapıyla ister bahçe alanına çıkarsınız. İsterseniz de buradan da aynı şekilde bahçe alanındaki havuz alanına çıkarsınız. Geri kalan bütün alan sizin kendi kullanabileceğiniz sizler için salon alanı. Oturma grubunu yerleştirdiğinizde T V çıkışı bu bölümde T V ünitenizi kurup halledebilirsiniz. O şekilde klima çıkışlarımızın hepsi hazır bir şekilde, duvarı hiçbir şey kırmanıza ihtiyaç duymayacaksınız. Getirip direkt takabileceksiniz. Kat kalorifer tesisatlarımızın çıkışları hepsi hazır. Didim'e doğalgaz geldiğinde direkt kendi doğalgazınızı bağlayabileceksiniz. Spot led aydınlatmalar, aydınlatma sistemimiz mevcut. Biraz gizli misafir lavabosu inşa ettik sizler için. Buradaki merdiven altındaki boşluğu. Çamaşır makinesi çıkışlarınız mevcuttur. Giderleri, klozetiniz, lavabonuz, bir de aynanız mevcut. Burada seramiklerle tasarlanmış. Biraz gizli olsun, bazıları diyor salon içerisinde lavabo olur mu diye. Lavabomuz var ama biraz gizli yaptık sizler için. Kendi açımız olarak gizli olarak düşünüyoruz. Buradaki merdivenlerimizden yukarı çıktığımızda siyah ve beyaz mermerleri seçtik. Merdiven boşluğunda korkuluklarımız hazır bir şekilde. Aydınlatması, sensörlü spot aydınlatmalar. İki katlı bir yapıdan oluşuyor. Hemen üst kata geldiğimizde bizi bir genel banyo alanımız, üç adet odamız karşılıyor. Ebeveyn banyo odamız mevcut diye iki de odamız mevcut. Bu yapımız üç artı bir, diğer yapılarımız dört artı bir yapılardan oluşuyor. Burası bizim genel banyo alanımız. Duşakabin bölümümüz, camları gelmiş, takılacak onlar yarın. Burada havalandırma penceremiz mevcut. Lavabo bölümümüz, klozet alanımızda gördünüz. Burada ise sizlere kurutma makinesi ve çamaşır makinesi dolaplarda hazır. Alttaki misafir lavabosunda da yine çamaşır çıkışları, giderleri mevcut. Oradan da çamaşırınızı kurabilirsiniz. Hemen gelelim. İlk oda alanımıza girelim. Ebeveyn banyo odamız havuz cephelidir. Havuz görüntüsü olacaktır sizler için. T V çıkışımız bu odamızda da mevcut. L E D ve spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. Bizim ebeveyn banyomuzda klozetimiz mevcut değil. Sadece lavabomuz ve duşakabin alanımız mevcut olacaktır. Yatak başlıklarında priz çıkışları verilmiştir. Ona göre yatak başınızı yerleştirirsiniz. Şu şekilde karşıya da gardırobunuzu yerleştirebilirsiniz. Önümüzdeki günlerde bir adet villamızı örnek villa olarak dizeceğiz. O zaman da tanıtımını yapıp YouTube'a yükleyeceğiz. Oradan da inceleyebilirsiniz. Eğer ki gelip yararlanmazsanız o anki düşünceniz olarak da tasarlayabilirsiniz. Bu da bizim ikinci odamız. Bir Fransız balkonumuz mevcut. Gün batımına doğru olduğu için güneş içeri vuracaktır. Görüntü olarak içerisi karanlık çıkmasın diye kapalı tuttuk. Burada da L E D ve spot aydınlatmalarla aydınlatılmış sistemlerimiz mevcut. Klima çıkışları. Bu odamızda doğal gaz tesisatları hazır. altmışa yüz yirmi seramik kullandık. Açık renk tonlarında yatak başı şöyle yerleştirirseniz karşıya da gardırobunuzu alacaksınız. Rahatlıkla eşyaların sığabildiği metrekarelerde odalar inşa ettik sizler için. Burası da bir diğer odamız.
Buradan da aynı şekilde bir adet Fransız balkonumuz mevcut. Yan tarafa bakıyor yol cepheye. Burada da klima çıkışlarımız mevcut. Yatak başlarındaki prizlerin çıkışlarını görebilirsiniz. Çift kişi bir bazanızı buraya yerleştirdiğinizde şuraya da bir gardırop tasarlayabilirsiniz. Burada da bir sabit cam tuttuk havuz görüntüsü olan hemen buradaki kullanabileceğiniz bir balkon alanımız da mevcut. Burada bir balkonumuzda görün isterseniz. Şurada bir balkonumuz mevcut. üç kişinin oturup zaman geçirebileceği ama zamanınızın çoğunu bahçede geçireceğinizi düşündüğümüzden dolayı çoğu vakit bahçede, bahçe alanımıza biraz daha önem gösterdik. ALTINKUM Mahallesi'nde bulunan inşaatımız bitti. İskanı, evrakları, her şey alındı. Gönül rahatlığıyla gelip sahip olabileceğiniz villalar bunlar. altı adet villadan oluşuyor. Birini sattık, beş adet villamız bulunuyor. Bu villamız üç artı bir, yandaki villamız da üç artı bir. Birini sattık, bir üç artı bir villamız mevcut. Diğer dört adet villamız alt katta dinlenme odası olan villalarımız. Bunlardan yararlanmak isterseniz köşe başı villalarımız mevcut. Diğerleri hepsi zaten bağımsız bir şekilde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz harika bir lokasyonda sahibinden satılık villalar diye başlığını da yükleyeceğim. Umarım siz değerli izleyicilerimizden birine nasip olur ve gelip yerinde görüp beğenip alırsınız. Şimdiden alırsın, hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.